Esselamu aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurasız, buyurasız. Ya Allah.
Hocam, yanlış geldiniz herhal.
Evet hocam, Mahmut Hoca'nın dersi elan.
Mahmud hocanız bir süre derslerine gelemeyecek. Malumunuz yası vardır. O gelinceye dek bir süreliğine bendeniz gireceğim derslerine. Evet. Mustafa ile Orhan nerede?
Hocam, Orhan birkaç gündür yok. Mustafa da bugün gelmedi.
Peki bakalım. Şimdi deyiverin bakalım. Hangi bapta kaldıydınız ahir?
Ne dikilirsin tepende be? Git sen git. Yerleri süpür.
Yerleri süpürende ne belleyeceğim Yosef ağam? Ben de okuyuverseydim yazdıklarını ne zararı var?
Yahu ben habire neyin sana yararı var, neyin zararı var onu mu izah edeceğim Mustafa? Bu hesap işleri sikletini aşar. Hem dersin yok mu senin? Sen niye geldin bugün?
Dersim yok ağam. Babam medreseye varmaz oldu, ondan sebep geldim.
Eh.
Vay vay vay. Kadıoğlu olan da gayrı tezgahımıza uğramazsın derdik ama gene gelmişsin Mustafa.
Haşa beyim. Biz kim, enaniyet kim? Kadıoğlu da değiliz.
Bugün değilse yarın olursun elbet. Mahmut Efendi er geç kadı olacak. Anlatmadı mı ne yapmak istediğini?
Ağzını bıçak açmaz ki beyim. Cenazeden beridir kimesneyle konuştuğunu görmedik.
Neyse, madem geldin işe yara. Çarşıda Mumcu Kasım Ağa'nın yanına var. Kandil yağı ısmarladıydım, alıver.
Baş üstüne beyim. Beyim, akçası?
Bu şehirde geçer akça benim adımdır Mustafa. Sırlara karıştı Mahmut Efendi. Kimesneden havadis gelmez oldu.
Aslında bir havadis var beyim ama memnun olmayacaksın. Sancaktan haber geldi. Şehzade Efendimiz mahdumunu yollamış. Allahu alem kadılık için malumat toplar imiş.
Şehzade ne karışır ki bu işe?
Nasıl karışmasın beyim? Mahmud Efendi kendi ellerimizle sevdirdik şehzadeye. Şimdi de arkasını kollar idi.
Şehirde kimden malumat alacakmış?
İşte onu öğrenemedik beyim.